Etkileşime geçebiliyor musun?
Yok, hiçbir şey yapamıyorsun. Sen böyle geziyorsun ortamda.
Nasıl ya? Abi köyün var. Ne bileyim tokat. Mesela git o kadını tokatla. Of kanka.
Büyücü amına. Güneşli bir Manor Lord gününde
E
kilisemizin önünde açılışı yapıyoruz.
neden cami yok?
Kardeş oyunu yapan Hristiyanmış. Adam kendi dinini yaymak için böyle bir tercihte bulunmuş yani.
Şuna binsene, şuna binsene.
Bir şey söyleyeceğim. Bu oyunu zaten herkes biliyor şu anda. Geliyorsun abicim, köyünü kuruyorsun falan ilk yıl falan. Biz biraz oynadık. Buralarda ev falan var. Pazar yeri. Benim köşküm. 15 tane aile yaşıyor. 16 tane aile yaşıyor. Bak mesela burada diyor ki yetersiz ahır alanı, daha fazla bağlama kazığı şey yap. Oyunda hayvanlarınız var. Benim burada bir tane küçük bir ahırım var. Tamam bak burada ahırda bir tane hayvanım var benim. Yok. Nerede hayvanlarım? Galiba yok. Bir tane aile atalım. <laughs>
<laughs> Oyun hakkında bilgi sıfır ya.
Öğreneceğiz oğlum, bir dakika dur. <laughs> Ben buraya bir tane şey yapmak istiyorum.
Önce Türkçe konuşmak istiyorsun <laughs> bence.
Yap şuraya bir tane bağlama kazığı. Tamam, şu oyunu hızlandırın. Şimdi arkadaşlar bakın, tamam ciddi ciddi anlatayım ben. 16 tane aile yaşıyor ya. İstediğiniz gibi mesela işlere atayabiliyorsunuz. Hızarhane var. Bu hızarhane ne yapıyor? Hemen şuradan okuyalım. Keresteyi kalasa dönüştürüyor. Şurada oduncu kulübesi var. Odun topluyor, onları da yakacak oduna dönüştürüyor. Burada da tomruk kampı var. Bunlar da kereste üretiyor. Ya bu keresteyi bu da kalasa dönüştürüyor. Bu da ormancı kulübesi, bu da ağaç çekiyor. Bu sistem böyle. Ben zaten bu ağaçla alakalı her şeyi buraya koydum abi. Bu kadar. Ben bu ailelerden birini istersem şurada işe sokuyorum. 3 kişilik bir aileymiş bu. Üçü de burada çalışıyor. Hani bunları tek bir insan olarak düşünmeyin. Ya 51 tane insan yaşıyor bu köyde. Burada işe sokmam saçma çünkü bakın şurada 0 yazıyor ya. Yani boşta aile olması lazım. Çünkü boşta aile olmazsa inşaat işlerini hiç kimse yapmıyor. Öyle bir mantığı var. Ya bildiğimiz şeyler zaten bu kadar. Geri kalanını beraber öğreneceğiz. Böyle bölgeler var kardeşim. Ya zaten bunların hepsini izlediyseniz bu videoyu izleyin. Yoksa siktirin gidin.
Kardeşim bu bir eğitim videosu değil, eğlence videosudur, eğlence.
Bağırma lan milletin içinde!
Güleceğiz, eğleneceğiz ama oyun bilmiyorum. Bilmiyorum amına.
Paramız var aldık, zorunda mı?
Paramız yok da aldık. Bırakın beni.
Var var, bir tane için daha var, var var.
<laughs>
Vay seni vay.
Binanın, her iş binasının çalışanı kendi işi dışında bir adım at.
Olması gereken ne istiyorsun? Komünizm mi var burada? Herkes kendi işini yapacak. Ay sonu 17.002 TL'sini alacak, hayatına bakacak.
Recep Tayyip Erdoğan çok büyük ya.
Konumuzla alakası yok ama büyük.
Şimdi aga nerenin malı fazla? Hızhanede mal fazlaymış. Bir tane mal mı var yani fazla dediğin?
Genel depo diyor. Genel depoya mı taşıman lazım?
Yok şey. Şöyle bir dakika dur. O kadarını bilmiyorum kanka.
<laughs>
<laughs> Burası bizim büyük ambarımız, tamam mı? 2500'lük yeri var. Bu büyük ambarın içinde ne var şu an bak. Kalaslar, postlar, taşlar, yakacak odunumuz fazla, kalkanlar, mızraklar, kiremit var bak. Kil çok fazla var burada. Bu madende bir kişi çıksın işten. Yetersiz ahır alanı. Kanka nasıl yetersiz ahır alanı olabilir?
Birine ahıra yüksel.
Tamam.
Da ikisini de ahıra yükselttim.
Bir tane daha yap bağlama kazığı ya.
Orta köy seviyesine yükselmemiz lazım. Şu an biz küçük köyüz, tamam mı? Orta köy seviyesine yükselmemiz için de şu evleri ikinci seviyeye yükseltmemiz lazım. Evlerin ikinci seviyeye yükselmesi için de bir gereksinim var. Bu gereksinim karşılanmıyor diyor. Su erişimi var, inanç erişimi var. Giyecek tezgahı arzı. Ki o zaman tabakhane yapıyorum bir tane.
Ben de bok yetiştiriyorum.
Deriyi şu an en fazla sağlayan yer şuraların, şu evlerin arkasında bak şöyle keçi var. Bunlar hayvan gibi post sağlıyor. Şuraya yapabilirim. Burada madenler falan da var. Hem ticaret yerine de yakın. O zaman şöyle yaptım.
Eğri olmuş.
Her yer eğrili o kanka. Ben bir ara ona takıldım. Bir köy de öyle yok oldu. Yolu ayarlamaya
<laughs>
çalışırken erzaklar yağmurda gitti. Bir yağmur yağdı, baktım erzak merzak yok. Ya ev sayısını arttırdığım gibi şu memnuniyet yüksek diye insan gelmeye başlar.
Tamam, bir tane daha şey yap. Bir imar aç evet. Dedesi bu ormanı bir ekmek karşılığı satın alan arkadaş tam şu an itibariyle zengin oldu. Tamam, bir ekmek karşılığı orman arazisi satın alan arkadaş şu an zengin.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış yaptık ya. Yıkıyorum ben bunları.
Ya her şey iptal oldu, gördün mü? Kısmetinde yokmuş. Ne oldu hayır?
Yola yetişmiyor ya. <laughs> İmarı yanlış açtık amına koyayım ya.
<laughs>
Kim böyle lordu ya? Evet. Şu an zengin olacak Mahmut. Tam şu anda oluyor.
Başka o geçti. O battı artık. O kredi çekmişti.
O battı.
Sen onu... Evet, onlar gitti. Bu yeni bir aile. Yapıştır. Eski heves kalmadı ama yapıştır. Sıkıntı yok.
<laughs> Bir tane daha yapıştırıyorum şuraya ama.
Ya
Mal yok diyor bak. Ya ne ara odun bitti, ne ara kütük bitti. 5 yıldır kütük topluyorsunuz. 2 kuruş harcamadık o kütüğü. Nasıl bitiyor ya? Kanka ben anlamıyorum harbiden. Yani bu odunun hepsini kalas yapıyor bu gerizekalı ya.
tarım arazisi yok mu oyunda? Böyle mesela de ki buğday ekin, mısır ekin.
Ya var da o kadar detaylı ki ben yapamam kanka ya. Ketendir, arpadır.
Yani sen diyorsun ki biz şu anda diyorsun insanlığın avcı toplayıcı seviyesindeyiz.
Evet.
Avlayacağız, çileğimizi, mantarımızı toplayacağız, hayatımıza bakacağız.
Evet. Anasının anası 479 tane yakacak odunu var.
Dur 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 artık bir şey yaparım, izin ver.
Oha! Allah aşkına ağa çekin.
Kanka başka bir hükümdarın ordusu savaş var. Abi geliyorlar abi.
Aha dur dur. <laughs> Ha yok lan, bu çok uzakta.
Sen bas, sen yetişirsin.
Biz yetişir miyiz lan Mahmut?
Yetişirsin hadi Çetin deden. Hadi.
Neslim baban. Gelin şuraya. En az 5 asker olmadan gelmiyorlar. Tamam gelmeyin.
5 asker yap.
Yok 5 asker yapamıyorum, para yetmiyor. Geliyor. Tamam benimkiler geliyor bak. Oğlum bu da neyle geliyor ya?
Of.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu asker kiralıyor. Ben de kiralarım ki. Mahmut söyle lan, hangisi?
Ya
Çılgın kas sürüsü mü? Orman kardeşliği mi?
kanka çılgın kas sürüsü ya. Ama işte para yetmiyor. Tamam siz şey yapın. Böyle bir <chuckles> dolaşın.
Bir dur.
Orada değilmiş gibi davranın.
Bunlar bizi gördü. Bunlar her türlü biz bunlarla çarpışacağız. Açığa çıkalım.
Biraz, sen böyle oyalan biraz. O kral gelsin döverken sen iki...
Aha yakaladılar.
Hayda. Evet geçmiş olsun. İlk muharebe ve ilk kayıp.
Oğlum.
Kanka sen in gökten in aşağı vur bunlara bir şey yap.
Oğlum.
Hadi lan.
Hadi be, hadi aslanlar, hadi mücahitler, hadi. Gösterin Türk'ün gücünü.
Kanka bizimkiler ya bizimkileri.
Gösteremiyorum.
Aslında bırakacaktım, bunlar kralın ordusuna gidecekti ya. Biz orada hata yaptık değil mi? Baksana şu an. Ben burada hak iddia edebiliyor muyum? Ben bir yerde hak iddia etmek istiyorum.
Edebiliyorsun onu.
Hak iddia ediyorum. Editsin amına. Ele geçiriliyor. Şu an ne oluyor? Sen anlıyor musun? Ben anlamıyorum ha.
Muhtemelen sen şu an şey yapıyorsun. Böyle bir hani BM kurulu gibi düşün böyle. Bir sürü krallar var. Sen eli cebinde yürüyorsun diyorsun. Var ya diyorsun. Şu yanımdaki topraklar var ya. Oralar dedemin daha.
Kanka bunlar bana geliyor.
Aga geçmiş olsun.
Bunlar...
Vallahi zor. GG.
He?
Bilmiyorum öldün galiba.
Bir hızlandır ya. Ne oluyorsa olsun. Bakacağım, çok merak ettim.
Çıkış yapsana. Üstüne dokun küfür et.
Gidiyor olabilirler. Gidiyor olabilirler. Çünkü kral çok büyük oğlum. Hani biz de biz umursamazlar ya. Sadece geçip gidiyorlarmış.
Allah razı olsun. Teşekkür ettik.
Tamam. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyoruz. Ele geçiriliyor. Hadi lan. Bu krala şu an ama mesela şuna bassaydım savaş açıyordum. Onu öğrendim.
He, ona bak.
Evet.
16 tane ayranı yok edecek mesela.
Görüntü geldi. Havuz ettin mi?